Yakup aleyhisselam çocuklarına dedi ki, Yusuf'u bir yere götürmeyin. Korkarım ki onu kurt yer. Yusuf'u kıskanan, Yusuf'a haset eden kardeşleri de bu sözü hemen not ettiler. Seyahat dönüşü babalarına, "Baba, Yusuf'u kurt yedi, işte gömleği" dediler. Kardeşlerinin kıskançlığını ve hasedini anlayan Yakup aleyhisselam, "Bu kurt ne merhametli bir kurtmuş ki gömleğin içindeki Yusuf'u yedi de gömleğe dokunmadı he" dedi. Bakın her devirde hasetçiler, kıskançlar, senin aleyhine kullanmak üzere not alanlar bulunur. Kimi bunu riyaset davası, kimi mal mülk sevdası, kimi de husumet belası için yapar. Ama yapar. O nedenle büyüklerimiz derler ki, az konuş, az ye, bin düşün, bir söyle.